Merhaba gençler, sekizinci sınıf öğrencileri, L G S öğrencileri. Evet, e, bir önceki dersimizde zekat konusunu bitirmiştik. Zekat ve sadaka ünitesinin ilk bölümüydü. E, şimdi ikinci bölüme geçtik, sadaka bölümüne. E, tekrar e, ardarda arda dinlemiyorsanız bir daha e, hatırlamaya çalışın ya da dinleyin. E, zekat ünitesinin başında ihtiyaçları açıklamış ve ihtiyaçları ikiye bölmüştük ya. E, iki anlamda değerlendirebiliriz. Maddi ihtiyaçlar, manevi ihtiyaçlar diye. Zekat maddi ihtiyaçlardan verilir diye konuşmuştuk. Ee, şimdi sadaka ise e, hem maddi hem manevi ihtiyaçlardan yapılan bir yardım. Bak, maddi ihtiyaçtan da manevi ihtiyaçtan da. Peki nasıl oluyor bu e, manevi ihtiyaçtan yardım etmek? Mesela e, birine gülümsemek sadakadır denir. Sadaka kelime olarak e, doğru söylemek, verdiği sözde durmak anlamlarına geliyor. E, biz bunu iyilik olarak düşünüyoruz. İyilik. Maddi anlamda yapılan iyilikte, manevi anlamda yapılan iyilikte e, sadaka başlığı altında değerlendirilebilir. Terim olarak insanın kendi isteğiyle yalnızca Allah rızası için karşılıksız olarak yaptığı her türlü yardım. Her türlü derken manevi anlamda da yardım yapabilirsiniz. Birine gülümsemek, birine iyilik yapmak gibi. E, maddi anlamda da yapabilirsiniz. E, yardım etmek, işte e, paylaşmak, elinizde olan, ihtiyacınız olan bir şeyde paylaşmak olabilir. İlla ihtiyaç fazlası olmasına gerek yoktur. E, bu ayrımları sorular halinde size getirebilirler arkadaşlar. Onun için ikisi arasındaki zekat ve sadaka arasındaki farkı iyi öğrenmeniz gerekiyor. Zekat bir kere kesinlikle yapılması gereken, emredilen e, farz bir ibadettir. Sadaka ise e, hepsi yapılması gereken, aslında sadakanın hepsi farz da e, içinde sabit kriterleri belirlenmemiş olan bir ibadettir. Mesela zekatta e, biz ne diyorduk? E, bir yıl elinde ihtiyaç fazlası bir e, malın olması lazım. Zengin olman gerekiyor. Bir yıl senin elinde kalmış olması gerekiyor o paranın e, ve belli bir miktarını vermiş olmalısın diye söylemiştik. Ama sadaka için böyle şartlar yok. Sadaka e, yılda bir kere verilecek diye bir kural yok. Sadaka her gün her saatte yapılabilir. Her gün her saat iyilik yapabilirsin. Ee, bir yıl sende duracak bir mal, öyle bir şartı da yok. Sadaka yapılan her türlü yardım ve iyiliği kapsıyor. Miktarı ve zaman sınırlaması yok. İstediğin zaman, istediğin insana yapabilirsin. Ee, hani zekat verilecek insanlar vardı, verilmeyecek insanlar vardı. Sadakada öyle bir şey yok. İstediğin insana yardım yapabilirsin. Ee, zengin olman gerekmiyor. Ee, ve bu da e, sadakayı zekattan daha kapsamlı bir yardım haline döndürüyor.
E, zekat sınırları belirlenmiş, zamanı ve miktarı belirlenmiş bir ibadet. E, maddi e, ihtiyaçlardan yapılan, maddi ihtiyaç fazlalarından yapılan, maddi ihtiyacı karşılamak için yapılan bir e, ibadet. Ama sadaka hem maddi hem manevi anlamda e, kapsayıcı bir yardım faaliyeti. Miktarı ve zaman sınırlaması yok. İstediğin insana yapabilirsin. Vereceğin insan sınırlaması da yok. Aralarındaki farkları söylemiş oluyoruz böylelikle. Ee, mesela bir insana tecrübelerinle bilgi vermiş olman da bir sadaka. Sen diyorsun ki işte e, ya arkadaşım e, bu derslere böyle çalışma. Günde ben iki yüz soru çözeni gördüm, işte abim benim ders çalışıyordu ama şu puanı aldı, şöyle şöyle çalışıyordu. Sen de ona çok yakın bir çalışma sistemi geliştiriyorsun. Sen de muhtemelen öyle alırsın. Öyle değil de sen şöyle yaparsan daha iyi yaparsın. Mesela bunu söylediğiniz zaman bir arkadaşınıza sadaka vermiş oluyorsunuz aslında. Toplumda sadaka hani dilenciye verilen çok az para miktarı e, olarak kalmış akıllarda, öyle diye kavramlaşmış ama çok kapsayıcı bir ibadetin genel ismidir arkadaşlar. E, bizim kullandığımız gibi değildir Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de. E, yani bir yoksulun yiyecek içecek ihtiyacını karşılamak da bir sadaka, iyiliktir. E, aynı zamanda arkadaşınıza dersle ilgili tiyolar vermekte sınav olmadığı sürece sınavda kopya olur. Aman dikkat. Ee, onun dışında yardım etmek, bir soruyu çözmesine yardım etmek de sadakadır. Hadi bir sadaka vereyim denilebilir tabii ki. Abartmayın bu arada. Bir e, hastayı veya yaşlıyı ziyaret etmek mesela, o da bir sadaka örneğidir. E, güler yüzle selam vermek, insanlara tatlı dille yaklaşmak, bunlar hep e, sadaka örnekleridir. E, kitaplarınızda ya da sorularınızda bu şekilde gelir arkadaşlar. Ama E, tamam kapsayıcı da bu e, iki bölümde incelemiş kitaplarınız e, sadakayı, iki tane sadaka örneğini, yani ismi olan iki sadaka örneğini anlatmış. Bu kesin sorulacak demektir. E, onun için ya not alın ya da bir daha dinleyin ya da kitaplarınızdan e, takip ettiğiniz bir kitap varsa kitaplarınızdan altını çizin. Bir fıtır sadakası, bir de sadakayı cariye. Bakın bunlar e, Arapça isimler olduğu için ya ben bunları nereden hatırlayacağım falan diyebilirsiniz. Ben şimdi tekrar tekrar e, üstünde durarak sizin unutmamanızı sağlamaya çalışacağım. Fıtır sadakası, fıtır. Fıtır, fitre olarak da geçiyor. Fitre, fıtır. E, bu Ramazan ayında verilen bir sadaka. E, yani zamanı belirlenmiş bir sadaka, fıtır sadakası, zamanı belirlenmiş bir iyilik. Ramazan bayramından önce vermemiz gerekiyor. Ramazan ayının herhangi bir zamanında da verebiliriz ama en geç Ramazan bayramından önce diyelim e, verilmesi gerekiyor. Buna fitre deniyor halk arasında. Fıtır sadakası diye geçiyor.
Ee, mesela bu fitreyi zengin olan her Müslümanın vermesi gerekiyor fitreyi. Ee, ancak az miktarda e, işte zengin olmayanlar da, ya zenginlik ölçüsü herkesin kendine göre değişiyor. Aslında fıtır sadakası şu arkadaşlar. Ee, bir aile, aile reisi, işte anne ya da baba, eve gelir getiren, evin e, temel ihtiyaçlarını karşılayan insan ya da insanlar, aile reisi diyelim, büyüğü diyelim. Aile büyüğü, e, bakmakla yükümlü olduğu kişilerin e, Ramazan ayına sağlık, sıhhat, afiyetle kavuştuğu için e, şükretmek için insanlara yardım yapıyor. Allah'a şükretmek için insanlara yardım yapıyor. Bu yardımda e, kendi yediğin, e, yediğinden, kendi doyduğun miktardan hesap ederek e, bir fakirin doymasını sağlamak, onun yiyecek ihtiyacını karşılamak. Aslında fitre denilen şey bu. Yani nasıl yapıyor? Ee, bunu Diyanet mesela Ramazan aylarında açıklar. Diyanet'in fitre rakamları belli oldu falan diye haberlerde görürsünüz. Ee, en alt taban açıklar. İşte üst rakam sana aittir. Ee, en alt aşağı rakam diyelim ki e, yirmi lira belirlemiş olsun. Ee, en az bir yoksul insan, yani yiyecek ihtiyacını karşılayamayan bir insan en az ne kadara doyar? Üç öğün ne kadara doyar diye hesap ediyor. İşte diyelim ki yirmi lira buluyor. Sen ailem bugünlere e, huzurlu, mutlu kavuştu diye aile başına, ailedeki kişi sayısı başına bir kişinin günlük ihtiyacını, yiyecek ihtiyacını karşılıyorsun. yirmi liradan karşılamak e, istiyorsan işte hesap ediyorsun, beş kişiye bakıyorsun. İşte yüz lira yapmış oluyor. yüz lirayı birine veriyorsun. Bir fakire veriyorsun. Öyle hesap yapılıyor. Ama bu hesap tabii sadaka sonuçta e, böyle bir sabit şeyi de yok. Ee, her insanın kendisine de kalmış. Mesela ben bir insanın kendi yediğiyle ölçmesi taraftarıyım. Ee, Diyanet açıklıyor fitre e, rakamlarını. Yani kendisi hesap ediyor, söylüyor Diyanet'in ama e, mesela sen ne yiyorsan o kadara doyuyorsundur. Senin doyduğun miktar kadar e, para vermen çok daha adil, çok daha sadakanın içeriğine uygun bir şey olacaktır. Eğer şükür sadakası yapıyorsun, sonuçta Allah'a şükrediyorsun. Bunun için de Allah'ım ben bunlarla doyuyorum, bu insan doyamıyor, bu insanı da bu Ramazan'a ulaştığım için bu yardımı yapmak istiyorum diyorsun aslında. Onun karnını doyurmak istiyorum diyorsun. E şimdi sen kendi kahvaltını hesap et. E bak bakayım kahvaltıda kaç çeşiti ne yiyorsun? E, hesap ettin, bir baktın bir kişinin kahvaltıda yediği e, miktar e, yirmi lira tuttu. Ya sen yirmi liraya doyuyormuşsun. İşte poğaça aldığını düşün, simit aldığını düşün. Ne yiyorsan ortalama olarak günlük tost yiyorsun, bilmem ne yiyorsun. O yediklerini e, hesap et. Sen kahvaltını diyelim ki on liraya çıkardın. Bir sabah on liraya doyuyorsun sen reçeliyle, balıyla, nesiyse artık, yumurtasıyla. Öğlenleyin hesap et ne kadara doyduğunu.
Bir insanın ne kadarla doyabileceğini değil, kendinin ne kadarla doyduğunu hesap et. Ee, diyelim ki senin öğlen yemeğinde işte on lira olsun, işte akşam yemeğinde otuz lira olsun, senin doyuran akşam yemeği otuz lira olsun. O zaman elli lira arkadaşlar. Senin e, şükür olarak, fitre olarak vereceğin rakam e, böyle hesap olur, hesap edilirse daha hakkaniyetli olur. Çünkü e, yirmi lira belirliyorsun ama sen yirmi liraya doy- doymuyorsun ki, daha aza doyuyorsun. Sen belki bir zeytinle doyuyorsun. Yani o kadarını alacak paran var. Tek bir zeytin yedin. Ama insanlara da onu yiyemeyen insanları gördün. Ona da yardım etmek istiyorsun. O zaman kendi yediğin miktar kadarını, ben bu kadarı doyuyorum ve elimde de bu kadar var. Ancak bu kadarını. E bir sofra kuruyorsun abi. elli liradan aşağı kalkmıyor bir öğünün. Ee, sen ancak elli lira yiyorsun. Ama fakir bir simite doyar canım, al ona da bir iki lira vereyim. Olmaz. Bu hakkaniyetli, bu sadakanın kendi e, içindeki güzelliğe uygun bir şey olmaz arkadaşlar. Onun için e, fıtır sadakası, tekrar söylüyoruz. Bir aile ferdinin, <clears throat> aile e, aileyi de geçimi sağlayan insanın Ramazan ayına huzur, mutluluk, ağız tadı, sağlıkla ulaştığı için, Allah'a şükretmek için e, yiyecek ihtiyacını karşılamayan bir insana kendi yiyeceği miktar kadarını diyelim ya da <laughs> Diyanet'in belirlediği miktar kadarını e, vermesidir. Kişi başı e, hesap yaparak vermesidir. Günlük yiyecek masrafını e, bir başkasına masrafını karşılaması için vermesidir. Bu fitir, fıt, fitre, fıtır sadakasıdır. Fitre, fıtır sadakasıdır. E, ay, ayırıcı özelliği, yani anahtar kelimesi nedir? Ramazan ayında olmasıdır arkadaşlar. Ramazan ayında verilir. Evet, bir de kesintisiz e, sadaka, yani sadakayı cariye diye bir şey vardır. Şimdi nereden bilelim, işte nasıl aklımızda kalsın? Cariye kelimesini açayım ben. Car, ceryan, akan, e, devam eden anlamına gelen bir kelimedir. E, bilmiyorum çevrenizde kullanan var mı ama benim e, büyüklerim kullanırdı. Ben de hala bazen kullanıyorum. Mesela karşılıklı iki kapıyı açtığımız zaman orada durma, arada durma, ceryan yapar derler. Ee, orada o ceryan, bu cariyeden gelen bir şeydir. Hava akımı sağlar. Akan, akmak demek. Devam eden, oradan oraya gelen hava akımı seni çarpar anlamında. Hatta e, eskiler şeye, elektriklere de ceryan derler. Ceryanlar geldi falan diye söylerler. E, oradaki cer, e, ceryan da e, akmak anlamına gelen bu e, ak, akım ya, hani elektrik akım ya, o akıma verdikleri isimdir. E, şimdi sadakayı cariye, yani sadaka iyilikse akan iyilik. E, kitaplarınız ona kesintisiz e, sadaka karşılığını vermiş. Devam eden, sürekli devam eden. İyi de ben bir iyilik yapacağım, nasıl sürekli devam edecek? E, yani sürekli mi vermem gerekiyor? Hayır, buradan kasıt o değil. Sürekli yaptığım, e, mesela her gördüğüm fakire yardım ediyorsam bu sadakayı cariye olmuyor.
Tamam, benim belki devam eden bir eylemim ama e, sadakayı cariye senin e, kişinin ölümünden sonra e, o iyilik devam ediyorsa, iyiliğin yansıdığı halka devam ediyorsa, ölümünden sonra da o insan iyilik yapmış gibi kabul ediliyormuş. Buna sadakayı cariye deniliyor. Yani ne yapıyorsun? Mesela bir hastane yaptırıyorsun. Çok zenginsin, mal varlığın var. Ve o hastanede sen öldün gittin ama o hastanede e, birçok insan sağlığına kavuştu. Her kavuşan insana bir iyilik yapmış oluyorsun o hastaneyi yaptırdığın için ve sen ölüp gitsen de sevap defterine bu insanın iyileşmesinde onun yaptırdığı hastanenin sevabı var diyerek sana sevap yazılıyor. Buna akan, devam eden iyilik, yani sadakayı cariye adı veriliyor arkadaşlar. Bu sadakayı cariyeyi genelde kitaplarınız şey örneğiyle söyler. Köprü yaptırmak, işte hastane yaptırmak, cami yaptırmak, okul yaptırmak, çeşme yaptırmak diye sıralar. Bunlar okul, cami, çeşme, yani iyiliği sonraki nesillere de kalabilecek olan kurumlar yaptırmak sadakayı cariye örnekleri olarak geçer. E, altını üstünü çizin. Hani şıklarda ayırıcı özellik olarak karşınıza gelebilir. Mesela konuyla ilgili hadisler verebilir. E, bir hadiste Peygamberimiz şöyle demiş mesela: gözleri görmeyene rehberlik etmen sadakadır. İyiliktir yani. Sağır ve dilsize anlayacakları bir şekilde anlatman, ihtiyacını gidermesi için ona rehberlik etmen sadakadır. Aa, ne güzel bak, demek ki ben e, şimdi e, desem ki ya çevremde yok ama işte e, işitme engelli insanlar var. O insanlarla anlaşmak istiyorum. O insanları dinlemek istiyorum. Ya da o insanlar bir yerden e, bir şeyler alıp verirken görüyorum, denk geliyorum, çok üzülüyorum, dertlerini anlatamıyorlar. Ben acaba onlara yardımcı olabilir miyim deyip e, işitme engelliler e, dilini, neydi o, e, el işaretleriyle hani konuşuyorlardı ya, e, o dili öğrenmek istiyorum deyip e, gitmen bile bir iyilik oluyor onlara. Ne hoş bir şey. Evet, e, rehber, onları rehberlik etmen de sadakadır. E, derman arayan dertliye yardım etmek için koşuşturman sadakadır. E, koluna girip güçsüze yardım etmen sadakadır. Konuşmakta güçlük çekenin meramını ifade edivermen de sadakadır. Yani baktın e, arkadaşın anlatamıyor, derdini anlatamıyor, e, ifade edemiyor. Sen ama ne, derdinin ne olduğunu anladın karşısındaki, ya aslında o şöyle şöyle, ki siz çok yapıyorsunuz. E, bir arkadaşınız haksızlığa uğradığında mesela ben görüyorum sınıflarda, yüz yüze eğitimlerde görüyorduk öyle. Sınıflarda hele ki öğretmen içinizden birisine bir haksızlık etsin.
Yanlış bir şey söylesin ya da e, o konuşmuyordur aslında, konuşmayana kızsın. Hemen oradan atlarsınız. Hayır hocam ama o konuşmuyordu ki, o değildi ki. O aslında şunu şöyle söylemek istedi. Sorularda anlamayan arkadaşlarınız olduğu zaman söylersiniz. Hayır hocam onun anlamadığı şu. O anlatmaya çalışır. Neyi anlamadığını anlatamaz. Sen anlamışsındır onu. Dersin ki hocam onun anlamadığı yer şurası. Şunu anlamadı. Onun için bunu soruyor. Dersiniz mesela, siz çok sık yapıyorsunuz bunu. Ee, görüyorum. Evet, bunlar iyilikler, e, sadakalar <clears throat> diye söylemiş bir hadiste Peygamberimiz. Mesela başka bir hadiste de insanlar öldüğü zaman amel defterleri, amel eylem demektir arkadaşlar. Yaptığının yazıldığı e, sanal defterler, yani mecazi olarak o isim verilmiş. Öyle bir defter herhalde yoktur. E, bir yerlere kaydediliyordur sadece. Bu amel defteri kapanırmış, bitti artık diye yani kapanıyor. Ancak kesintisiz iyilik, yani sadaka-i cariye yapanların, topluma yararlı bir ilim yani ya da eser bırakanların, kendisine dua eden bir çocuk yetiştirenlerin amel defterleri kapanmazmış. Öyle ya, çocuk yetiştirmek de öyle. Yani e, şimdi iyilik için e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bizden sonraki gelecek nesle mutlu bir dünyada yaşasınlar diye sizler için uğraşıyoruz ve siz e, bizim uğraşlarımızın karşılığında mutlu bir dünyada yaşarsanız, bizim için böyle yetiştirdi diye dua ederseniz e, bize, bize iyilik yazılacak. Ne güzel. Bu sadakayı cariye mesela. <clears throat> Ay çok hoş ya. Ee, insanlara güler yüz göstermen senin için sadakadır demiş başka bir hadisinde Peygamberimiz. İyiliği, e, iyiliği öğütlemen, kötülüğe engel olmaya çalışman da sadakadır e, diye söylemiş. Şimdi <clears throat> buraya kadar sadakayı da bitirdik. Arasındaki farkları da söyledik. Şimdi ikisini bir topluyor. E, sorularda genelde L G S sorularında bu gelir arkadaşlar. Paragraf şeklinde sorarlar bunu. Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları. Tamam, biz bu ibadetleri nasıl yapacağımızı öğrendik. Bu iyiliklerin kime nasıl yapılacağını da öğrendik. Hangisinin iyilik olduğunu da öğrendik. Peki bunun bize ne faydası var? Öğrendik de ne sağlayacak bu bize? Bana birey olarak bana ne sağlayacak? Komple topluma ne sağlayacak? Ha, kilit noktası burası işte. E, bunu açtığınız zaman e, her türlü soruyu çözersiniz kendiniz. Bireysel ve toplumsal faydaları. <clears throat> Bunlar paragraf sorusu olarak gelir bu arada arkadaşlar. Bu konu, yani bireysel ve toplumsal fayda konusu e, yukarıdaki paragraftan ne çıkarılır ne çıkarılamaz soruları şeklinde gelir. E, mesela bireysel olarak bana ne kazandırır? E, kişi olarak bir kere ben mutlu bir insan olurum herhalde. Yani zekat ve sadaka, e, düşünsenize malın çoğalacağını biliyorum, bereketleneceğini biliyorum. <clears throat> Bu bana toplumsal olarak şey, bireysel olarak huzur verir. Bir kere iç huzuruna kavuşurum.
Depresif bir durumdaysam, psikolojik bunalıma gireceksem insanlara yardım etmiş olmak, onların yüzünde gördüğüm o gülümseme, dalga dalga yayılan şeylerdir. Özellikle iyilik, sadaka. Birine bir iyilik yaparsınız, o işte farkında değilsinizdir aslında ama enerji, yani o güzellik enerjisi daha baskındır aslında. Hani moral bozucu bir insanın yanında gittiğinizde de etkilenirsiniz ondan ama e, bu iyilik, iyilik halkaları e, öyle güzel şeyler ki dönüp dolaşıp bir şekilde onun enerjisi seni bulur ve bulduğu zaman iç huzuruna kavuşursun. Yani sebepsiz yere mutlu olabilirsin evin içerisinde. Birini üzdüğünü düşün. Üzdüğün zaman ne kadar üzüldüğünü düşün. E, aynı şekilde birine mutlu ettiğin zaman da e, yani bir sadaka verdiğinde, bir iyilik yaptığında e, o sana dönüş sağlamış olacak. Bireysel olarak bana böyle bir faydası olacak mesela e, zekat veya sadakanın. Zekat zaten e, zekatta aynı zamanda ibadet etmiş olmamın bir iç huzuru olacak. Allah'ın istediği bir şeyi yapmış olacağım. Allah'ın beni sevdiğini düşüneceğim. Allah beni sevsin diye yapacağım. Çünkü o zaman zaten hem ibadeti yapmış olduğum iç huzuru olacak, hem de insanlara yapmış olduğum iyiliğin bana yansıması olacak. En azından enerji olarak yansıması olacak. E, bu da beni e, zorluklara karşı mücadelede etken haline getirecek. Yani çok e, daha güçlü kılacak beni mesela. Bireysel olarak bana böyle faydaları olabilir. İnfak kelimesini daha önce söylemiştim arkadaşlar. Hani Allah'ın e, infak kelimesini de hatırlamazsanız diye bir e, dipnot düşelim. E, nafaka kelimesini duymuşsunuzdur. Hani e, eşler boşandığı zaman baba ya da anne nafaka ödüyor ya, nafakasını ödedin mi çocuğun falan diye soruluyor ya. İşte o nafaka kelimesi infakla aynı kökten. E, şeyi geçinme, e, beslenme, doyma gibi anlamlara geliyor. Bunu, bunu bunları karşılayacak harcama yapmak demektir aslında infak. E, nafaka da oradan geliyor yani. Nafakasını karşıladın dediğinde besleneceği, yiyeceği, geçineceği, e, doyacağı miktar parayı karşıladın mı anlamına gelmiş oluyormuş. Evet, e, zekat ve sadakayı bu anlamda harcama anlamında infak zaten zekat ve sadakanın da üstünde kapsayıcı. Hani sadakayı zekatın üstünde bir şemsiye gibi düşünmüştük. Sadaka daha kapsayıcı dedik çünkü maddi manevi tüm iyilikleri içine alıyor dedik ya. E, o sadakayı zekatın üstüne koyduk. Şemsiye gibi böyle daha kapsayıcı dedik. Şimdi bunların en üstüne bu konuları anlamak için ihtiyaç kelimesini koymuştuk. Onun tanımını, ayrımını yapmıştık. Şimdi bütün bunların en üstüne de aslında zekat ve sadaka ünitesinin ilk kelimesi olarak infak kelimesini koyuyoruz. Yani harcama yapmak kelimesini koyuyoruz. Bu size ayetlerde de gelir arkadaşlar. Paragraf içerisinde de sorur, sorar. Onun için infak kelimesini e, bilin. Ha, infak yaptığımız zaman yani biz e, ihtiyacımızın fazlasını insanlarla paylaştığımızda, ihtiyacımız olanı bile bölüp ikiye paylaştığımızda insanlarla bu bize ne sağlayacak? Bu bize toplumsal fayda sağlayacak.
E, toplumun içerisinde bir zengin fakir arasındaki e, o dengesizliği, uçurumu engelleyecek. Peki engelleyecek de ne olacak? Yani herkes zengin olsa ne olacak arkadaş? Fakir olmasa ne olacak? Ha ne olacak? Ee, bir kere o, e, olmazsa eğer nefret ve öfke kalmayacak. Nasıl kalmayacak? Tabii uzun vadeli şeyler bunlar. Mesela e, şimdi birilerinin bu gelir dengesizliği, gelir dağılımındaki dengesizlik yüzünden birilerinin e, daha az kazanması ya da kazanması demeyelim de elindeki malın ihtiyaçlarını karşılayacak ölçüde olmaması e, insanları öfkelendirebilir. E, bakar mesela, ya arkadaşlar ben de insanım, bu da insan. Hani bana, ben, ben de bunun yaptığı işi yapabilirim. Benim de imkanlarım, imkanlar sunulmuş olsaydı böyle olabilirdi. Ama şuna bak işte nasıl lüks yaşıyor. Yani lüks ne demekti? İhtiyaç fazlası e, demekti. Yani ihtiyacını karşılayabiliyorsun, onun da fazlasında var, onu da harcıyorsun. İsrafa girdiğin yer yani. İsraf içerisinde yaşayabiliyor ama ben ihtiyacımı bile karşılayamıyorum. Bu bakış ve bu düşünce e, o insanda zaman içerisinde o adaletsizliğe karşı duyduğu öfkeye dönüşecek ve o adaletsiz sisteme karşı öfkeden ziyade zengine karşı, bu lüksü ya da bu israfı yapan insana karşı bir öfke oluşturacak. O kişiyi gördüğü yerde gırtlağına çökmek isteyecek, boğazlamak isteyecek. E bunlardan birçok olduğunu düşünün çevrenizde ya da siz bunlardan bir Allah korusun olduğunuzu düşünün. İster istemez o insanı açıklayamayacaksınız da öfke kontrolünü bile yapamayacak bir hale gelecek belki de o insan. Açlık sonuçta ortadaki ya söz konusu olan. Aç bir insan. Ama eğer o e, bu niye böyle dediği insan, ya arkadaşım benim elimdeki malda zaten senin de hakkın var, ayet bana öyle söylüyor. Ben bunu seninle paylaşırım, aç mısın açıkta mısın, al birazını da sen kullan dediği zaman ya da sen de ben lüks içinde yaşayacağıma ihtiyacımı karşılayayım, lüksü yapacağım yere sen ihtiyacını karşıla diye o insana verdiği zaman onun o diş bilemesini, aç olan insanın açlıktan kaynaklı o öfkesini yok edecek. Bu davranış o aradaki uçurumu engelleyecek. O uçurum gidince bir kardeşlik ve e, ne diyelim barış ortamı oluşturacak. İnsanların birbirini sevdiği, saydığı bir ortam oluşturacak. Bak toplumsal olarak ne kadar büyük bir fayda sağlıyor. Merhamet duyguları, yardımseverlik duyguları gelişecek ve e, hani daha e, geliri diyelim yüksekte olan bir insanın kendi o kibir kibir duygusunu, kibir şeytanın günahı biliyorsunuz, hani kendi kibirlenmişti de ben insana secde etmem falan diye. Onun için cennetten kovulmuştu. Hani hikayelerde öyle söyleniyor ya, cennetten kovulmuştu. O insanın hmm, o ne oldum <clears throat> De, diyen insanın, o çok çok kendini büyük yerde görünen, görünen insanın o duygusunu köreltecek, yardımseverlik duygusu oluşturacak. Bu da doğal olarak o zenginin, zengin olduğu için kibirlenen insanın, ıy fakirler, ezikler, ıy bunlar hiç olmasınlar deyip aşırı derecede malına düşkünlüğünü engelleyecek. O da nefret oluşturur arkadaşlar. Hani para intikamını alır derler. Ee, bu sefer e, her insanda şey görmeye başlarsınız. Eğer çok zenginlik, çok para içinde oldu. Acaba benim paramda mı gözleri var? Benim paramı almak istiyor bunlar. Bu, o öfke, karşılıklı olarak o öfke e, toplumdaki huzursuzluğu e, huzursuz edecek. E, yaşam kullanım kılavuzu niçin vardı? Allah bize bu dini niye gönderdi? Mutlu ve huzurlu yaşayalım diye. Hep birlikte yaşayalım diye. E, e sen zengin fakirden nefret etti. Fakir zenginden öfke duydu. Herkes birbirinin gırtlağını sıkacak gibi oldu. Biri parasını koruyor, biri açlığını doyurmaya çalışıyor. Böyle bir ortam yaşam kullanım kılavuzunun istediği ortam mı olacaktır? Doğal olarak Allah bize ayetlerinde en çok paylaşmayı ve yardımlaşmayı emredecektir. Elbette ki barış ve huzuru istediği için, bize barış ve huzurun nasıl geleceğini söylediği için bize bu emirleri vermektedir, Ee, söylemektedir. Toplumsal huzur böyle sağlanır, iç huzur böyle artar. Toplumsal olarak yardımlaşma adaletinde zaten e, şeyi bu, temeli bu. Bu, bu şekilde adil bir yardımlaşmayla, adil, dengeli bir dağıtımla insanların arasındaki huzur ve mutluluk gerçekleşir. Para daha da artar. Ee, düşünsenize o zaman hep birlikte inşallah daha mutlu ve huzurlu bir döneme gireriz. İnşallah öyle zamanlar yaşarız. Allah'ın ayetlerine uygun davranırız. Evet arkadaşlar, buraya kadar sadakayla ilgili konularda bitti. Şimdi iki konunuz var. Bir peygamber tanıyorum. Hazreti Şuayb ve Maun suresi ve anlamı var. Ondan sonra bu ünite bitiyor. Onu da bir sonraki derste anlatalım. Buraya kadar gelmiş olalım. Teşekkür ediyorum. İyi dersler.